Merhaba değerli dostlar. Bugün Devlet Başkanı olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından kısa bir kesit paylaşacağım. Hazreti Fatma kızı sürekli el değirmeninde buğday öğütmekten elleri nasırlaşmıştır. Su taşımaktan omuzları nasırlaşmıştır. İşte o gün devlet hazinesine bir ganimetin geldiğini öğrenir. Ve dolayısıyla babasının yanına gidip kendisine yardım etmesini ister. Ancak o esnada Hazreti Muhammed Aleyhisselam arkadaşlarıyla sohbet halindedir. Bir şey diyemez, döner. Döndükten sonra Peygamberimiz kızının kendisinden bir şey isteyeceğini düşünerek sohbetten sonra yanına gider. Buyur Fatma, ne istiyordun der. O da babacığım ellerim nasırlaştı, omuzlarım nasırlaştı. Bana gelen ganimetten verebilir misin? İşte hizmet edecek birine verebilir misin der. Ve yardım ister. Devlet başkanı olarak babasından. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam der ki Fatma, Ashab-ı Suffa varken, Bedir şehitlerinin yetimleri varken onu sana vermem söz konusu değil. Ama sana bundan daha hayırlısını söyleyeyim mi? Yatmadan önce 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber de. Bu sizin için daha hayırlıdır. Ve devlet başkanı olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam yetimleri çocuklarına tercih etmiştir. Evet, devlet başkanlığı, duyarlılığı ve liyakati. Dua dileğiyle.